Oğlum yeni jenerasyon geldi. Millet Ray Tracing'den, Unreal 5'ten bahsediyor. Biz de buraya oturduk kart oynuyoruz. Hazır okulun açılmasına az kaldı. Ufaktan da birikmiş param var. Diyorum ki gideyim kendime bir laptop alayım. Hem okuldaki işlerimi, derslerimi laptop alayım dedim.
Ne dedin sen? Şşş, tamam. Tamam. Tekrar etme.
Ne oldu, ben anlamadım ki bir şey.
Geliyorlar.
Kim?
Geliyorlar.
Kim geliyor oğlum?
Çabuk ol, çıkmamız lazım. Buradan çıkmamız lazım. Ne kadar yemeğimiz var?
Oğlum ne yiyeceği, ne oluyor söylesene bir.
Çok geç kaldık. Buradalar. Başaramadık.
Neyi başaramadık ya?
Başaramadık.
Neyi başaramadık?
Başaramadık.
Ya neyi başaramadık a**ına kodum? Oğlum ne oluyor?
Seni tanımak çok güzel.
Ne diyorsun oğlum sen, ne oluyor?
Oğlum o paraya masaüstü toplarsın lan. Oğlum en fazla 30 FPS alırsın lan laptopla. Oğlum ışıklı mışıklı kasayı metrobüste sırtına bağla götür daha iyi lan.
Sen demek masaüstü dururken laptop alacaksın ha?
Yedirmeyiz oğlum masaüstünü.